Çok değerli İYİ Partili Türk milliyetçileri ve Atatürkçüler. Bugün Sayın Meral Akşener'in yapmış olduğu bir açıklamayla ilgili görüşlerimi sizle paylaşmak istiyorum. Sayın Akşener'in yapmış olduğu bu açıklama beni çok şaşırttı mı? Hayır, şaşırtmadı. Ama çok iyi düşünülmemiş bazı görüşler benimle daha önce paylaştığını düşünüyordum. Fakat bu açıklamayı dinleyince aslında Sayın Akşener'in bazı şeyleri çok önceden çok daha iyi düşündüğünü de anladım. Şimdi önce Sayın Akşener'in açıklamasını dinleyelim. Daha sonra ben sizinle bu açıklama üzerinde görüşlerimi paylaşacağım.
Bakın ben ne yapacağım? Diyelim ki siz bir Kürtsünüz. Ben diyeceğim ki size iktidar olduğumuzda, Ruşen Bey ne istiyorsunuz? Ben bu konuyu çalışmış bir insanım. Siz söyleyeceksiniz. Sonra siz bana soracaksınız. Meral Hanım siz ne istiyorsunuz? Ben de bir Türk'üm. Ben de size söyleyeceğim. Sonra ikimiz en zoru budur. Nasıl yani konuşacağız. Şimdi bakın dün e, Şırnaklı bir ağabeyimizle görüştüm. Şimdi diyor ki aynı fikirdeyim. Müthiş bir genelleme var Türkiye'de diyor. Yani biz e, Kürdün, Türk'ün temel problemleri nedir'e baktığınız zaman çok e, aynı şeyler görüyorsunuz. Açlık görüyorsunuz, eğitime erişme görüyorsunuz, yoksulluk görüyorsunuz, çocuklarda bodurluk görüyorsunuz. Doğru beslenemediği için her tarafta durum aynı. Yani sınıfsal anlamda baktığınızda Kürdün, Türk'ün dertleri birbirine benziyor. Dert kısmından bahsediyorum. Sonra başka talepler de var elbette. Ama o işte nasıl yanisinde ortaya çıkar. Ama işin mesela ben e, Cumhuriyet'in on beş yıl Cumhuriyet tarihi anlattım üniversitede. Şimdi çoğunluk bizim dine göre tariflenmiştir. Azınlık da dine göre tariflenmiştir. Şimdi dolayısıyla o çoğunluk din üzerinde, yani Müslüman, öbürleri de gayrimüslim. Şimdi azınlığın bütün e, görevleri, vecibeleri öyle geçer. Vecibeleri ve hakları çoğunluğun da onayıyla hallolur. Uluslararası da bir göz vardır. Hukuk anlamında bir göz vardır. Peki çoğunluk, etnik aidiyetler tarifi vardır işin içinde. Ama o çoğunluğun tamamı azınlığın <laughs> üzerinde de söz sahibidir. Şimdi temel soru bu. Biz bu çoğunluğun içinde miyiz değil miyiz kardeşim? Kürtlerin yani oransal olarak büyük çoğunluğu bunun içinde. Eziyetleri var, problemleri var, talepleri var. Onlarla ilgili onlar onlara saygı duyulur. O başka bir şey. Çift unsurluluk isteniyor mu istenmiyor mu? Yarın ayrı bir devlet isteniyor mu istenmiyor mu? Federasyon isteniyor mu istenmiyor mu? Yani Abdullah Öcalan'ın fi tarihinde söylediği bir şey. Biz büyük hatalar yaptık. Bunlar bu ülkede konuşuluyor mu? Konuşulmuyor. Velhasılı kelam. Dönüyoruz bireye. Eğer Kürtse Ruşen Bey, ne istiyorsun kardeşim? Ne istiyorsun kardeşim?
Bunu seçimden önce ve seçimden sonra.
Nasıl yanisi? Ya ben bu netlikte bakın bakış açımı söylüyorum. Bunun anlamı şudur. Şimdi Türkiye'de açılım süreçleri geçti. Peki Sayın Erdoğan o dönemi değerlendirebildi mi kardeşim? Hayır, değerlendiremedi. Çünkü Sayın Erdoğan'ın bakış açısında kavramsal bir durum yoktur. Esas mesele nedir? Yani o masada oturuldu. Sonuç dedi ki o masaya oturdum, siz bana ihanet ettiniz. Hadi bakalım güle güle. Bir uçtan bir uca savrulundu. Bask, efendim İra, İrlanda mevzusu. İşte biz okuldayken çalışmıştık bunları. Ya bir ayda bir, iki ayda bir vatandaş bilgilendirilir. Buna hiçbir yapılmadı. Peki oturuldu masaya. Kürt kim, Türk kim? Bunun öncesinde çok şey vardı yapılacak. Bakın devlet para ödemiştir o bölgeye. Her hükümet ödemiştir. Orada hiçbir sorun yok. Onun, o paranın, yatırımın vatandaşa ulaşmasını sağlamamıştır. Yani üst elitin elinde kalmasına sebep olmuştur. Başka şeyler de var orada. Yani problemler de var. O problemleri ben Japon sistemine inanıyorum. Küçük küçük somut adımlar.
Değerli İYİ Partili Türk milliyetçileri, Atatürkçü kardeşlerim, Sayın Meral Akşener, Ruşen Çakır ile yaptığı söyleşide iktidara geldikten sonra Kürtler ile konuşacağını ve ne istediklerini soracaklarını ifade ediyor. Akşener'in ifadesiyle Altılı Masa'nın yayınladığı güçlü parlamenter demokrasi belgesine neden bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda atıfta bulunduklarını da bu ifadesiyle ortaya koymuş oluyor. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Türkiye Cumhuriyeti öncesi anayasamızdır ve dayanağı hukuken Türk milleti değildir. Devlet sistemi de üniter devlet değildir. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndan hareket etmek, kurtuluşa yani İstiklal Savaşı'na evet, kuruluşa yani Türkiye Cumhuriyeti'ne hayır demektir.
Akşener, Kürtlerle konuşacağız, ne istediklerini soracağız derken yeni bir toplumsal sözleşme yapacağız, devleti yeniden kuracağız diyor. Önce pazarlık yapacağız, isteklerimizi karşılıklı olarak söyleyeceğiz, sonra nasıl yapacağımızı belirleyeceğiz diyor. Akşener, Kürtlerle konuşacağını ifade ettikten sonra P K K ile müzakere sürecinden çözüm süreci diye bahsederek kendisinin yeni bir çözüm süreci başlatacağını iktidara gelince ifade ediyor. Bu arada Akşener'in Kürtlerin bir bölümünün çoğunluğun yani Türklerin içinde olduğunu, kendisini Türk kabul ettiğini ifade ediyor. Kendisini Türk kabul etmeyenlerin talepleri ve eziyetleri var. Bunlara saygı duyuyorum diyor. Özetle P K K ve H D P'nin iddialarına saygı duyuyormuş ve devam ediyor. Kürtlerle müzakerelerde iki milletliliği, federasyonu tartışacağız. Bugün konuşulmayanları konuşacağız diyor. Ve Akşener güçlendirilmiş parlamenter sistem manifestosuyla aslında uyumlu konuşuyor. Bakın manifestoda aynen şöyle diyor. Bu nedenle bizler herkesin inancına, kanaatine ve yaşam tarzına saygı duyulduğu, kişilerin din, inanç ve yaşam tarzı farkı gözetmeksizin özgürce yaşadığı, herkesin kendi kimliğiyle ve kendi olarak eşit şekilde toplumsal, kurumsal ve sosyal yaşama katıldığı bir sistemi hep birlikte inşa edeceğiz. Tekrar edeyim. Herkesin kendi kimliğiyle ve kendisi olarak eşit şekilde toplumsal, kamusal ve siyasal yaşama katıldığı bir sistem. Bu cümlenin anlamı etnik ve mezhepsel kimlikler siyasal kimlik olacak demektir. Sayın Akşener zaten altılı masada ortakları ile Türkiye'nin çok milletli geleceğini kabul etmiş ve bunu kayda almış. Özetle Akşener bu açıklamasıyla kendisinin Erdoğan'dan daha iyi yöneteceği bir P K K açılımı sürecini vaat ediyor. Evet. İYİ Parti'deki sevgili Türk milliyetçileri. Türk milliyetçiliği M H P'de iktidara gelemiyor. M H P'den ayrılıp Türk milliyetçiliği iktidar yapalım diye hep birlikte büyük bir mücadeleyle kurmuş olduğumuz İYİ Parti'nin Akşener tarafından getirildiği nokta bu.
Bunu, bunu doğru buluyorsanız yola İYİ Parti'de devam edin. Ben bir Türk milliyetçi olarak İstiklal Savaşı ile temelleri atılan, Atatürk tarafından kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ne sadığım ve yapacağımız konuşmayı DİAPA ile yaptık, P K K ile konuşacak hiçbir şeyimiz yok diyorsanız sizi Zafer Partisi'ne bekliyoruz.